Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir alışveriş videosuyla karşınızdayım. Bu ay içerisinde yaptığım hem Inditex'ten hem de Trendyol'dan çanta, ayakkabı, terlik ve kıyafet alışverişlerimi sizlerle paylaşacağım. Normalde bu tarz videoları çekerken hemen burada bir kıyafet askılığım oluyordu benim. Eski videoları eğer izlediyseniz hatırlıyorsunuzdur. İzlemediyseniz de hemen şuraya linkini bırakacağım. Onlara da bakabilirsiniz. Ee, burada askılığım oluyordu ve burada asılı oluyordu. Ben de rahat rahat gösteriyordum ama bu sefer kurmaya biraz üşendim. Halihazırda da zaten buradan kaldırmıştım dekorasyonda değişiklik yaptığım için. Biraz böyle kendimi yalnız hissettim. Dilerseniz hemen başlayalım. İlk olarak L C Waikiki'den şöyle bir terlik aldım. Bunları ben aslında Instagram'da sponsorlu olarak reklam çıkmıştı L C Waikiki ve orada görmüştüm. Yakında da böyle L C Waikiki'nin ayakkabılarını ve terliklerini sattığı mağazası var. Hemen internetten baktım stoğu var mı diye, olduğunu görünce hemen gittim aldım. Ee, bunun farklı renkleri vardı. Ben bir yeşil bir de siyahını tercih ettim. Yeşil rengini stüdyo için, siyah rengini de ev için tercih ettim. Ee, benim bu kışa girerken yazlık terliklerim artık kötü olduğu için atmıştım ve hem evde hem stüdyoda kışlık terliğim vardı. Yazın böyle rahat rahat kullanabileceğim havadar bir terliğe ihtiyacım olunca e, bunun da modelini sevince ikisini birden almak istedim. İki rengini de gerçekten çok sevdim. Kalitesi çok güzel ve bir süredir kullanıyorum. Çok da rahatlar. Neredeyse Oysho kalitesinde olduğunu söyleyebilirim. Ben ev ve stüdyoda kullanmak için alsam da dışarıda da rahat rahat giyebilirsiniz. Dediğim gibi çok çok rahatlar ve ayakta da çok güzel duruyorlar. Ben otuz altı beden tercih ettim. Şöyle cırt cırtlı olduğu için ayağınız taraklı bile olsa rahatlıkla kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Her iki taraftan şöyle cırt cırtlı açarak göstereyim. Ee, tam kalıp kendi numaranızı alabilirsiniz. Eğer online'da bakarsanız bu ikisinin aynı fiyatta olduğunu görürsünüz ama mağazada bu siyah olan e, yeşile göre yaklaşık bir kırk elli lira daha ucuzdu. Yani bu indirime girmişti. E, eğer yakınınızda L C Waikiki'nin mağazası varsa bir mağazadan bakın derim. Bu da siyahın ayaktaki duruşu. Hazır terliklerle başlamışken ayakkabıyla devam edelim istiyorum. Şöyle hem geçen sene hem bu sene çok moda olan kafesli sandaletlerden aldım bir tane. Bunun birçok rengi vardı. Beyazı vardı, siyahı vardı. Zaten deri bunlar. Ben böyle nubuk gibi deri olan kahverengisini tercih ettim. E, bence jeanlerle gerçekten çok yakışıyor bu rengi özellikle. Bunu Pull and Bear'dan aldım. Stoğunu yakalamak biraz zor. Ben de epey bir bekledim ama stoğa girer girmez hemen otuz altısını kaptım. Ee, benim ayaklarım taraklı değil, ince bir ayak yapım var ve otuz altı bana tam oldu. Eğer taraklı ayaklarınız varsa bir numara belki büyük tercih edebilirsiniz. Çünkü şu kısımda çok da bir esneme payı yok.
Bu modellerin biraz böyle tabanlı olanları da var. Ben öyle tercih etmedim. Bunun modelini çok beğendiğim için e, bu tabansız olanını tercih ettim. O yüzden böyle boyunuzu kaldırması gibi bir durum söz konusu değil ama biraz daha boyumu kaldırsın diyorsanız hafif tabanlı olanlarını da tercih edebilirsiniz. E, bu da gayet rahat. Bu arada e, sert bir deri olmadığı için ayağa vuracağını vesaire zannetmiyorum. Çok uzun süre dışarıda henüz giymedim. Şu kısmı da oldukça yumuşak. O yüzden ayağı rahat ettireceğini düşünüyorum. Evde denediğim kadarıyla oldukça rahat olduğunu söyleyebilirim. Ama şu görüntü gerçekten bayıldım yani. Yaz aylarında pastel tonları kullanmayı çok seviyorum. Bu sene de özellikle neon renkler çok moda oldu. Geçen sene renkli çanta olarak lila tercih etmiştim. Bu sene de kombinlerimle daha uyum sağlayacağını düşündüğüm için şu şekilde pembe bir çanta aldım. Birçok pembe çantaya baktıktan sonra Pull and Bear'ın bu e, kol çantasında karar kıldım. Şöyle göstereyim. Bu çapraz kullanmaya uygun bir model değil. Askısı da ayarlanmıyor. Her iki tarafta şöyle dikdörtgen metal detayları var. Aynı zamanda e, şöyle metal bir e, fermuar detayına sahip. Fermuarı gayet kolay bir şekilde açılıyor ve iç ebatının da oldukça fazla olduğunu söyleyebilirim. Yani küçük bir çanta olmasına rağmen içerisine bana dışarıda lazım olacak her şeyi rahatlıkla alabiliyor. Bu benim çok sevdiğim tarzda bir çanta modeli ve birçok pembe çanta baktıktan sonra bunda karar kıldım. Aslında çapraz olarak kullanabileceğiniz, derisi daha yumuşak olanlar, daha formsuz olanlar ya da daha kutu gibi olanlar bir sürü model vardı. Ama dediğim gibi ben bunu tercih ettim. Çok da rahat olduğunu söyleyebilirim. Kullanımı keyifli bir çanta. Rengini de çok çok sevdim. Ee, birazdan göstereceğim. Ben bunu aslında e, şeyin Trendyol'un pembe bir pantolonuyla kombinlemek için aldım ama e, dilerseniz pembe bir gömlekle ya da bembeyaz bir kombinle de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şimdi geçelim kıyafetlere. İlk olarak Trendyol'dan şöyle bir e, pantolon aldım. Bu böyle boru paça gibi inen ama paça kısmında şöyle yırtmaç detayı olan bir pantolon. Daha önce alışveriş videolarımı izlediyseniz eğer ben bunun buz mavisini ve siyahını da kullanıyorum. E, şimdi de önce beyazını aldım. Bu otuz dört beden. Ben Trendyol Milla'da her zaman otuz dört beden alıyorum. Bazen de otuz iki tercih ediyorum. Yorumlarına bakıyorum genelde. Bu benim en sevdiğim kalıpta beyaz pantolon oldu diyebilirim. Çok fazla diz izi yapmıyor. Bel kısmı, kalça kısmı çok güzel bir şekilde oturuyor. Birazdan giyerek de göstereceğim zaten. Aşağıya doğru da açılarak geliyor ve pantolon e, böyle ayakkabının üzerine döküldüğü için boyu da çok uzun gösteriyor. Hemen pantolonu giydim geldim. Gördüğünüz gibi bel ve kalça kısmı, basen kısmı çok güzel bir şekilde oturuyor ve aşağıya doğru böyle açılarak iniyor. Hafif İspanyol paça gibi görünüyor ama ben tam İspanyol paça görüntüsünü sevmiyorum. E, bu çok daha güzel görünüyor. Şu şekilde yırtmaç detayı zaten e, çok çok moda. Aynı zamanda da ayakkabının üzerine döküldüğü için dediğim gibi boyu uzun gösteriyor.
Aynı pantolonun gördüğünüz gibi pembesini de aldım. Bu arada beyaz da göstermedim ama e, paçası böyle kendinden kesik olduğu için e, eğer uzun gelirse siz kesebilirsiniz. Bu beyazı epey bir uzun gelmişti. Ben evde kendim kestim ve yırtmaç detayını da yine kenarından kestim. E, böyle fazla açılmasın istiyorsanız o yırtmaç kısmının üstünden bir dikişle geçebilirsiniz. Ama pembede kesmeme gerek kalmadı. E, böyle hafif tabanlı konverslerimle gayet boyu güzel olduğu için hiç ellemedim. Yani bu pembenin boyu beyaza göre biraz daha kısa ya da bana denk gelen öyle oldu. Bu arada jean'in kalitesinden biraz bahsedeyim. Dikişleri falan gayet güzel ve yumuşacık. Çok da rahat olduğunu söyleyebilirim. Yani gün içerisinde çok rahat hareket ediyorsunuz ve sizi bunaltmıyor. Şöyle karın kısmından vesaire yani sıkmıyor da. Kalitesinden bahsettim ama kalınlığından bahsetmedim. İnce bir jean yazın rahatlıkla giyebilirsiniz. Böyle benim tam sevdiğim, yani mevsimlik diyebilirim. Çünkü ben kışın da bundan daha kalın jeanleri sevmiyorum. Çünkü e, içerisinde çok fazla rahat edemiyorum. Biraz hareketini kısıtlıyor insanın. Bu öyle değil. E, gerçekten yaz kış rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yazın da bunaltmayacak kalınlıkta. E, ince dediysem böyle şey gibi de düşünmeyin. Yani kumaş pantolon gibi de ince değil. Tam bir jean. Geçenlerde annemle alışverişe çıktığımızda üzerimdeki pantolondan çok bunaldım ve bir eşofmana geçmek istedim. L C Waikiki'de de şöyle bir eşofman yakaladım. Bu spor kısmındaydı. İncecik ama böyle e, penye de değil. Yani nasıl anlatacağım bilmiyorum. Kumaşın adını da bilmiyorum. Dalgıç kumaş da değil. İncecik ama böyle diz izi yapmayan, üzerinde tiril tiril duran, nefes alan bir kumaş. Üzerimdeki duruşu da bu şekilde. Gerçekten çok çok rahat olduğunu söylemeliyim. Ee, şöyle cebi de rahat. Ee, bunun boyunu hiç yaptırmadım. Tam benim boyuma göre oldu. Paçası lastikli olduğu için yukarıya çekerek de dilediğim yerde kullanabiliyorum. Bu eşofman için L C Waikiki'ye girdiğimizde annem şöyle bir üst buldu ve bayıldım. Gerçekten çok sevdim. Ee, kolları şu şekilde İspanyol geldiği için gerçekten çok romantik duruyor. Kendisi de zaten şöyle triko örgü gibi, böyle sanki dantel gibi duruyor üzerinizde. O da çok romantik bir efekt veriyor. Bu bir hırka ve aynı zamanda şu kısımdan iki tane bağlama detayı var. Ee, bu tarz hırkalar bu sene inanılmaz cool ve e, çok popüler. Şöyle hemen göstereyim. E, ben bunun içerisine yarım bir e, crop top giyiyorum ve çok güzel duruyor. Çok romantik bir parça. Ben bunu pembe pantolonumla birlikte kombinlemiştim. Onun da resmini buraya bırakırım. Ona da bakabilirsiniz. Maslak Hasırlarına gittiğimde giymiştim.
Şu şekilde askılı bir üst aldım Trendyol'dan. Bunu gerçekten çok kullanışlı buldum. İlk başta indirimde değildi ve fiyatı biraz yüksek gelmişti ama sonra çok kullanışlı olacağını düşündüğüm için almak istedim. Her iki taraftan şu şekilde büzgülü olduğu için dilediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Ucuna düğüm atmanıza da gerek yok çünkü kaymıyor. E, penyesi çok rahat, askıları çok güzel ve e, istediğiniz crop haline getirebiliyorsunuz. E, dilediğiniz yüksek bellerle kullanabilirsiniz. Yani farklı pantolonlara göre ayarlanabiliyor. Çok çok hoş oluyor. Dilerseniz direkt giyebilirsiniz. Dilerseniz de gömlek içine kullanabilirsiniz. Herkesin e, dolabında bulunması gereken çok kurtarıcı bir parça. Dilerseniz de daha böyle düşük bel pantolonlarla, ki umarım düşük bel pantolon giymiyorsunuzdur. Ee, onlarla da şöyle kombinleyebilirsiniz ama ben hiç bu şekilde kullanmadım. Hep şuralardan büzerek kullandım. Yaz geldi mi şöyle crop askılıları ben çok seviyorum. Bu da çok askılı gibi değil ama böyle sporcu atletlerine benzeyen bir üst, dört farklı renkten oluşuyor. Renkleri benim çok hoşuma gitti. Bunun da aynı zamanda dört tane ya da beş tane kombinasyonlu rengi vardı. Ee, ilk olarak ben bu pembelisini, yeşillisini görünce çok hoşuma gitti. Bunu almak istedim. Bunda small beden tercih ettim. Herkes bir beden büyük alınması gerektiğini söylüyordu. Ee, ilk başta X small atmıştım e, sepetime ama sonra small aldım. İyi ki de small almışım. Hatta medium bile alabilirmişim. Aynısının bir de şöyle lacivertlisini aldım. Bu da beyaz ve mavinin tonlarından oluşuyor. Yine dört renk. Bunda da small tercih ettim. Bunda da yine bir beden büyük alın. Ee, bir de öneri olarak ben giymeden önce sandalyeye geçiriyorum şu kısmını biraz açılsın diye. O şekilde daha rahat oluyor. Biraz kendini salması lazım. Birkaç yıkamaya salar mı bilmiyorum. Bir kere yıkandı. Öyle bir şey olmadı. Kalitesi <laughs> gerçekten güzel. Dikişleri, duruşu, her şeyiyle çok güzel. Bu tarz parçalar dediğim gibi yazın çok kurtarıcı oluyor. Ee, bu lacivert olanı jeanle de kombinleyebilirsiniz. Lacivert bir jeanle. Mavinin her tonuyla çok güzel olacaktır ama ben koyuyla hayal ettim niyeyse. Ee, tek başına star oldukları için beyaz bir pantolonla da çok güzel olurlar. Ve son olarak çabasız cool görüntünün olmazsa olmazı bu şekilde oversize bir çizgili tişört. Ee, yine Trendyol Milla'dan aldım. Small beden, medium bile tercih edebilirsiniz ama e, small tam benim istediğim bollukta oldu. Bu böyle yarım kol gibi çok çok rahat. Bisiklet yaka ve e, ben bunu hem jeanlerle kombinliyorum hem eşofmanlarla kombinliyorum. Kumaş pantolonlarla bile kombinliyorum. İçerisine soktuğunuz zaman e, şık bir görüntü oluyor. Jeanlerle kombinlediğiniz zaman şu kısmından bağladığınız zaman daha spor görünüyor. E, eşofmanlarla kombinlediğiniz zaman çok daha spor görünüyor. Her şeye uyan, yazın mutlaka herkesin dolabında olması gereken, çok fazla yakından baktığınız zaman insanı böyle biraz hipnotize eden bir e, şey diyebilirim. Kumaşını, kalitesini gayet sevdim. Çok aşırı dökümlü ve yumuşak, çok ince değil. Yani e, inceliği aslında gayet güzel ama biraz tok bir kumaşı var. Yani duruşu çok çok güzel ve asla kırışmıyor. Bence o da çok güzel. Ve benim bu ay içerisinde yaptığım alışverişim bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir ve size de fikir olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basabilir ve gelecek diğer videolardan haberdar olmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.